Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Yunan sattı, Türkler topladı. Krizi fırsata çevirdiler. Kıymetli izleyenler, dünyanın en büyük deniz ticaret filolarından birine sahip olan Yunan armatörler gemileri satışa çıkardı. Tankerleri alansa Türkler oldu. Ekonomimde yer alan habere göre dünyanın en büyük deniz ticaret filolarından birine sahip olan Yunan armatörler, Batı'nın yaptırımları nedeniyle büyüyen tanker piyasasından pay alamayınca gemileri satışa çıkardı. iki bin yirmi üçün en çok tanker satanı Yunan armatör olurken alım tarafındaysa Türk armatör ilk sıralarda yer aldı. Yunan Gemi Brokerleri Derneği Başkanı John Castias, geçen cuma günü Yunanistan'ın liman şehri Pire'de düzenlenen sekizinci Küresel Denizcilik Yöneticileri Sempozyumunda Ekonomi Gazetesi'nin sorularını yanıtladı. Kotzias, küresel deniz taşımacılığı sektörünün seyrine yönelik beklentilerini açıklarken gemi alım-satım piyasasındaki güncel verileri paylaştı. Rusya-Ukrayna Savaşı ile birlikte son yirmi yılın en karlı döneminin yaşandığı tanker piyasasında kartlar yeniden karılıyor. Batı'nın yaptırımları nedeniyle petrol taşımacılığının boru hatlarından denize inmesiyle tanker talebi artarken fiyatlarda da rekor artışlar yaşanmıştı. Ambargo nedeniyle Rus petrolünü taşıyamayan Yunan armatör, filodaki tankerleri satışa çıkarırken krizi fırsata çeviren Türk armatör ise gemi topluyor. Başkan John N. Jonzias'ın verdiği bilgilere göre yılın ilk yarısında en fazla tankeri Yunan armatörler sattı, Türk armatör ise en büyük alıcılar arasına girdi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.